Evet, Honda N X beş yüz. Ben dahil birçok kişi bu motosikleti merakla bekliyordu. Geçen sene geleceği söylenmişti ama bazı sorunlar olduğu için gelememişti ama bu sene artık iki bin yirmi beş itibariyle Türkiye'de stoklara girdi. Efsane bir fiyatta stoklara girdi. üç yüz doksan dokuz bin T L gibi bir lansman fiyatıyla satışa başlandı. Başlandığı gibi de tüm bayilerdeki stoklar hemen bitti. Birçok bayide artık stok kalmamış durumda. Yaklaşık altı yüz kilometredir bu motosikleti hem şehir içinde hem de arazi şartlarında test etme imkanım oldu. Sizlere de deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Ayrıca buradan da Honda Doğu Batı Şubesi'ne teşekkür edelim. Çünkü bu test motorunu bana uzun süreli olarak verdiler. Test etmeme olanak sağladılar. Şimdi bu motosiklet başlangıç ve orta sınıfta aslında çok güzel bir yer edinecek bir motosiklet. Çünkü o ara sınıfta çok fazla seçenek yoktu. N X beş yüz ile birlikte diğer beş yüzlük motorlar da geldi. Hornet beş yüz, C B R beş yüz gibi motorlar da geldi. Bu sayede de o ara sınıftaki bir boşluk vardı. O aslında dolmuş oldu. Çünkü bir kişi motosiklete başlamak istediğinde ya iki yüz elli ile başlamak zorunda ya da işte yedi yüz C C'lerle başlamak zorundaydı. Artık Honda diyor ki ben de varım, N X beş yüz var, N X beş yüzü alabilirsiniz diyor. Bu sınıfta bence çok güzel bir yer edinecek. Çünkü otuz beş kilowattlık gücüyle de A iki sınıfı ehliyetle birlikte de bu motosikleti kullanabiliyorsunuz. Yani başlangıç için bence çok ideal bir motosiklet olmuş. Bunu öncelikle söyleyeyim. Hani başladın bir sene iki sene bu motosiklette devam edebilirsin. Orta sınıf için de gayet ideal bir seçenek olmuş.
Kimlere tavsiye ederim? Abi motora yeni başlıyorsam, mesela yeni başlayacak olsam, şimdi ben N S iki yüzle birlikte başlamıştım motor sürmeye. Motora yeni başlayacak olsam direkt bu motoru alırım. Çünkü bu motoru aldığımda hem başlangıç düzeyinde hem de orta düzeyde beni götürür. Yaklaşık iki sene, iki buçuk sene sürersin motora yeni başladığında. Hemen böyle çok paran yoksa, hemen değiştirmek istemiyorsan seni uzun bir süre götürür bu motora. Çünkü hem başlangıç hem orta sınıfta. Veya iki yüzlük iki yüz ellilik skuterla motora başlamıştırsın. İşte küçük C C bir motosiklete başlamıştırsın. Sürüyorsundur yıllardır. Artık daha büyük bir şey alayım, biraz daha yol odaklı bir şey alayım dersin ve çok da paran yoktur. O zaman yine bu motoru tavsiye ederim. Çünkü tam böyle ara sınıfta da kullanılabilecek bir motor. İşte ellilik yüz yirmi beşlik skuterla başladım, sürüyorum bir senedir, altı aydır. Neye geçeyim? Al abi N X'e geçebilirsin, Hornet'e geçebilirsin, C B R'a geçebilirsin. Ki hani sadece N X'te değil. Yani benim tarzım evet N X.
Ama C B R de var, Hornet de var, farklı seçenekler de var beş yüzlük sınıfında. Ya bence çok doğru bir karar ya-, verdi Honda bu noktada. Bu motorların Türkiye'ye gelmesi çok büyük güzellik oldu.
Şimdi hem arazi şartları hem de şehir içi şartlar dedik. Hem şehir içinde hem de arazide ön taraftaki on dokuz inçlik jantlarla birlikte çok güzel bir kullanım sağlıyor. Tabii ön taraftaki jantlar Showa süspansiyonlarla birlikte birleşiyor. Bu süspansiyonların çalışma aralığı diğer motorlardakinden biraz daha fazla. O yüzden de çok rahat, çok konforlu bir kullanım sağlıyor diyebilirim.
Şu gidondan bahsedeceğim. Gidonu gayet güzel. Böyle ne çok geniş olmuş ne çok dar olmuş. Bana böyle C R F sürüyormuşum gibi hissettirdi. Özellikle rally sürüyormuşum gibi hissettirdi. Hani scooter rahatlığında bir enduro motor olmuş desek yanılmış olmayız aslında. Şöyle bir hikaye anlatacağım mesela. İşte benim evim markete vesaire uzak biraz. Sabahları işte böyle ekmek almaya gitmeye vesaire üşeniyorum. N C ile özellikle. İşte in git gel, böyle çok da kasis var evimin olduğu bölgede. Hani yavaşlaman gerekiyor kasiste vesaire. Ama bunda öyle bir üşengeçliğin olmuyor abi. Çünkü kasis geldim mi hani ha, yavaşlayayım yavaş geçeyim gibi bir derdin olmuyor. Çat çat geçiyor kasisten. Öndeki on dokuz inçlik jant gerçekten çok fazla iş görüyor.
Tam arada bir motor olmuş. Ben bu anlamda çok beğendim motoru. Tam arada olmuş. Böyle hem şehir içinde hem de toprak araziye girdiğinde ben gitmem diyor. Her yol şartında gayet rahat bir şekilde gidiyor, sürebiliyorsunuz. Konforlu bir şekilde sürebiliyorsunuz. Bu önemli çünkü bende normalde N C yedi yüz elli X var. Onu araziye çok fazla sokamıyorum. Ama bu motosikleti arazi şartlarında çok kolay bir şekilde, yani arazi dediğim de tabii ki hard arazi yapmıyoruz ama işte böyle stabilize yol olsun, ben gideyim, rahat rahat iki kişi gideyim, tek kişi gideyim, arkamda yüküm olsun diyorsanız rahat bir şekilde bu motosikleti kullanabiliyorsunuz.
Şimdi boy konusundan da bahsedelim. Benim boyum bir yetmiş üç. Bak iki ayağımın da ucu değiyor. Şöyle sola yatırırsam sol ayağım tamamen değebiliyor. İki ayağımı değdirmek istersem de uçları değiyor. Yani boyunuz bir yetmiş ise rahat sürersiniz. bir yetmişin üzeri ise. Ama bir yetmişin altı ise biraz soru işareti. Arazide sorun yaşayabilirsiniz. Şimdi on dokuz inçlik süspansiyon ne işe yarıyor? Bak şimdi çok yüksek bir yer var. Hop atladım. Konfordan ödün vermiyor. Sağa sola çok güzel hoplayıp zıplayabiliyorsunuz motorla. Hem böyle şehir içi rahat bir şekilde kullan, hem de araziye gir. Çok rahat kullanım sunuyor. Konforlu bir kullanım sunuyor. Yani iki buçuk üç haftaya yakın bir süredir şehir içinde her yere girdim çıktım. Kasistir, çukurdur derdin olmuyor. Özellikle İstanbul şartlarında şu anda Eyüp taraflarındayım. Bak şimdi mesela çukur var. Kocaman çukur yapmışlar. Giriyorsun. Bak şuradaki çukura bak mesela. E, giriyorsun çıkıyorsun, hiçbir derdin olmuyor. Şuraya gireceğim bak. Kasis. Kalktım ayağa geçtim. Bana mısın demiyor. Geçiyor hemen çat çat. Tasrif ettiğimiz hareketler değil ama bak mesela trafik var. Kasise girdin. Hop. Hopladın çıktın. Şimdi jant tarafını, süspansiyon tarafını çok övdük ama Ayarlı bir süspansiyon yok bu motosiklette. Ayarlı bir de süspansiyon olsaydı çok daha iyi olur mu? Oraya da bir eksi yazmak lazım. Ayarlı bir süspansiyon yok bu motosiklette. Tekrar altını çizerek belirtelim.
Şimdi tasarım kısmına geldiğimizde ön kafa tasarımı ve genel öyle grenaj vesaire tasarımı bence çok şık olmuş. Motora baktığımızda büyük bir motormuş gibi duruyor ki büyük bir motor zaten ama işte böyle Afrika Twin'i de andırıyor desem yanılmam herhalde. Afrika Twin N C arasında bir motosiklet olmuş bence. Tasarım kısmını ben çok beğendim ki iki buçuk haftadır motor bende, dışarıda da görenler aa bu neymiş falan böyle geliyorlar, yaklaşıyorlar, bakmaya çalışıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Tasarım kısmı çok şık olmuş. Zaten görüntüleri de şu anda görüyorsunuz. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bence tasarımda olmuş. dört üzerinden dört verebiliriz tasarıma.
Şöyle tipini, tasarımını göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir tasarımı var. Şu arkaya bir tane çamurluk şart. Arkaya da böyle bir kırk litrelik çanta koyduk mu, böyle kare bir çanta. Gerçekten çok güzel, çok şık duruyor. Şundan bahsedeyim, üç rengi var. Bendeki siyah rengi test motoru. Kırmızı rengi var ve beyaz rengi var. Kırmızı rengi özellikle mükemmel duruyor. Tasarım bu şekilde. Tasarım gayet güzel yerinde.
Sizin de fikirleriniz önemli. Tasarım konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlar kısmına belirtin derim.
Şimdi bak gidon açısını da göstereyim. Hop sağa döndüm. Sola döndüm. Gidon bayağı dönüyor. Şehir içinde trafikte özellikle araya dereye çok güzel, çok kolay girip çıkıyor. Mesela bakın arabaya neredeyse sıfırım. Direksiyonu çevirdim. Hop geçtim diğer şeride. Böyle kolay bir şekilde aslında araya dereye girebiliyorsun. O bence büyük bir artı. Motorun dengesi de bayağı güzel. Bak mesela şu an işte şuradaki şerit bandının üzerinden gitsem bile öndeki büyük jantlarla birlikte güzel bir denge sağlayabiliyorum. Dengeli bir motor, onu da söyleyeyim.
Ön camından bahsetmek istiyorum. Bu cam ayarlanamıyor. Uzun bir yol yapacaksanız üzerine ya bir deflektör takmanız gerekiyor ya da uzun camı var aksesuar olarak. Uzun camını taktırmanız gerekiyor bence. Cam biraz kısa kalmış. Cam ayarlanabilseydi çok daha güzel olurdu. Keşke bu cama bir ayar mekanizması koysaydılar. Cam yukarı aşağıya ayarlanabilseydi güzel olurdu ama camın arkasında hemen güzel düşünülmüş bir navigasyon barı var. Buraya da telefon tutucu vesaire takabiliyorsunuz ama ön gidon da tabii müsait. Ön gidonu da takabilirsiniz ama burada bir navigasyon barının olması da bence büyük bir artı olmuş.
Oha, bildiğin bayağı kar yağıyor. Evet, N X beş yüzde karada yakalandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar şartlarında da kullanabiliyorsunuz bu motosikleti. <laughs> Çalışıyor, gidiyor. Şu anda dört Şubat iki bin yirmi beşteyiz ve İstanbul'a ilk kar düştü diyebiliriz sanırım. Şu selektör tuşunun yerine bayıldım ya. Çat çat öyle hemen selektör atabiliyorsun.
Sürüş hissiyatından da bahsetmek istiyorum. Sürüşü gayet keyifli bir motosiklet. Gazı açtım mı gidiyor. Ben gitmem demiyor. Evet, alt devirleri biraz cansız ama işte dört binden sonra beş binden sonra canlanıyor. Güzel gidiyor.
Şimdi navigasyon barından bahsettik. Hemen onun altında artık Honda'nın standart olarak tüm motorlarında gördüğümüz ekran geliyor. T F T renkli bir ekran bu. Ekran üzerindeki ayarlamaları yine kütükteki yeni işte mod tuşu var. O tuş üzerinden ayarlayabiliyoruz. Yeni gelen iki bin yirmi beş itibariyle çoğu motorunda bu ekranı ve tuş takımını görüyoruz.
Şu aynalardan bahsetmek lazım. Aynaları böyle çok arazi odaklı değil. Araziye girecekseniz, hard araziye girecekseniz aynaları değiştirmenizi öneririm. Yani böyle daha kapanıp açılabilen bir şey alınırsa daha mantıklı olur. Ama şehir içinde aynalar böyle tam dört dörtlük arkayı gösteriyor mu? dört üzerinden üç verebiliriz. Arkayı görüyorsun ama tabii bir yine omuz üstü bakış istiyor. Böyle çok net şekilde arkanın hepsini böyle tamamını göremiyorsun. Omuzun hafif böyle kesiyor. Ya da bir ayna uzatma da takılsa muhtemelen bu aynaların problemi de çözülür.
Şimdi sele ve oturuş pozisyonu. Oturuş pozisyonu rahat diyebilirim. Çünkü işte motoru sıktığınızda güzel bir şekilde bacaklarınızla sıkabiliyorsunuz motoru. Ama selesi öyle çok rahat bir selesi yok. Şehir içinde idare eder. Evet, bir iki saatlik sürüşlerde hiç rahatsız etmeyecektir. Ama şehir dışına çıkacaksanız, uzun bir yola çıkacaksanız kesinlikle bir konfor sele, altınıza ufak bir konfor sele almanızı öneririm. Selesi çok rahat değil. Artçı selesinden de bahsetmek istiyorum. N C yedi yüz elli X kullanıcısı olarak değerlendiriyorum. Artçı selesi de yine çok fazla rahat değil tabii. Arkada çanta olmadığı için çok rahat değil. Arkaya bir çanta vesaire taktığınızda biraz daha rahatlayacaktır arka taraf. Çünkü yaslanacak arkasına. Hani artçı oturma payı biraz yüksek. Gayet rahat bir şekilde artçı arkaya oturabiliyor. Selesi yani ortalama diyebilirim. Şehir içinde idare eder ama şehirler arası bir yolculuk yapacaksanız konfor sele takmanız, konfor sele minderi almanız yeterli olacaktır.
Bak şu an oturuşu çok rahat. Böyle hafif geride kalıyorsun, yüksekte kalıyorsun falan. Şu ön cam kısa, bunu zaten söylemiştim. Ön camı biraz kısa. Biraz daha uzun olsaydı çok daha güzel olurmuş. Veya ayarlanabilir bir ön cam olsaydı çok daha güzel olurdu. Şu an rüzgarı alıyorum çünkü yani şöyle eğilirsem arkasına saklanabiliyorum. Oturuşu rahat. Arka artçı için çok rahat diyemeyeceğim. Arka için böyle ortalama bir selesi var. Ama uzun yola çıkacaksanız öyle totonuzun altına bir konfor sele minderi alırsanız çok daha rahat olur.
Şimdi fren kısmına geldiğimizde yine bir N C kullanıcısı olarak diyeceğim ama N C kullanıcısı olarak frenlerinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çift disk var, dört pistonlu Nissin kaliperler var. Bu sayede frenlemesi çok güzel. Böyle şehir içinde vesaire ara hızlanmaları da güzel. Bastın gidiyorsun, durmak istiyorsun, basıyorsun frene, hemen çiviliyor oraya. Gayet rahat bir şekilde durabiliyorsun. Fren sistemi çok güzel olmuş bence. Hani beş yüzlük bir motor için böyle bir fren koymuşlar. Mükemmel olmuş diyebilirim.
Ya motorun iki yüz kiloluk, yani iki yüz kilo bile değil, yüz doksan sekiz falan olması lazım. Bir ağırlığı var. O yüzden böyle sağa sola çok kolay yatırabiliyorsunuz motoru. Düştü diyelim motor, çok rahat tek başınıza kaldırırsınız da.
O yüzden ağırlığı da önemli bence burada.
Sıvı soğutmalı dört zamanlı Dodge tipinde paralel çift silindirli bir bloğu bulunuyor. kırk altı beygirlik ve otuz beş kilovatlıkta bir tepe güç noktasına ulaşabiliyor.
Titreşiminden bahsetmek gerekiyor. Ağırlıkçı alırsanız eğer ağırlıkçı titreşimi hissediyor. Siz böyle çok fazla hissetmiyorsunuz. Tabii ben şu an kışlık eldivenlerle kullanıyorum bu motosikleti. Onun da etkisi var. Ama titreşim tabii ki var. Nerede var? yüz yirmiye kadar çok az bir titreşim var. Hani böyle motora yeni başladıysanız sizi rahatsız edecek bir titreşim değil. O titreşim kesinlikle siz hissetmeyeceksinizdir. Hani ben uzun zamandır motor sürdüğüm için evet titreşim var diyebiliyorum. Ama yüz yirmiden sonra hissedilir bir titreşim var. yüz yirmiden yüz otuzdan sonra özellikle böyle titreşimi hissediyorsun. Hem böyle ayaktan ayak beklerinden vuruyor hem de böyle elden vuruyor. Özellikle arkada oturan kişi de yüz yirmiden sonra çok fazla hissediyor titreşimi. Lastikleri özellikle ıslak zemin için çok iyi değil. Islakta çok böyle tutuşu yok. Ama ısındım mı özellikle yaz şartlarında idare eder mi? İdare eder. Naylon lastikleri var. Yani ben sürdüğüm süre boyunca da böyle aman aman çok kötü diyemem. Ama iyi böyle çok iyi yol tutuyor da diyemem. Ortalamanın bir tık altında bence. İdare edilir mi? Evet, idare edilebilir. Ama yeni başladıysanız, yağmurda da süreceğim diyorsanız değiştirmeniz gerekiyor.
on yedi buçuk litrelik bir yakıt deposu var. Bu yakıt deposuyla dört ortalamalarla yakıyor. Ben şehir içinde özellikle dörde yakın ortalama tutturdum. dört yaktım yani. dördün üzerine çıktığı zamanlarda oldu. Açarsanız gazı yakıyor tabii ki ama yine Honda'nın bildiğimiz bloğu gayet güzel yakıt tüketimi, verimli bir yakıt tüketimi var. üç buçuk dört litre yakıt tüketimi var diyebiliriz.
Bir tane daha eleştirim var. Sağlam bir eleştirim daha var. Abi dörtlüyü buraya koymak ne ya? Şuraya yukarıya koyun. Verelim dörtlü sinyalimizi. Şimdi bak gaz veriyorsun. Mesela trafik yavaşladı. Sinyal yakacağım dörtlü. Gazı bırakacağım. Burada elim buna gidecek falan. Çok sıkıntı. Dörtlünün yerini hiç beğenmedim. Hiç. Bak selektör çok güzel olmuş ama dörtlünün yeri olmamış abi.
Evet, Honda N X beş yüz ile birlikteydik. Dilim döndüğünce bu motoru sizlere anlatmaya çalıştım. Kullanıcı deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizler için emek veriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekeriniz düz bassın.